Arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir vlog çekeceğiz. Bu vlogda size söylemek istediklerim bir hafta geçti. Ben de biriktirdiğim cümlelerle size bir vlog çekiyorum. Bu vlogda God of War serisinin gelebileceğini söylemek istiyorum. Hatta God of War'ın diskiyle ve kutusuyla beraber benim yanımda. Eğer istiyorsanız bu videoya istiyorum diye yorum atabilirsiniz. Hatta yorum atmayın. O seri gelecek. Eğer biraz uğraşırsam gelebilir. Ve de bu aralar video gelmiyor. Niye derseniz video çekecek bir şey bulamıyorum. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar bugün. Bugünlük bu kadar. Sadece God of War'ın gelebileceğini söylemek istedim. Bu bir duyurudur. Görüşürüz.